Ayşen. Sen bana inat yapıyorsun değil mi şu an? İnat bu yani.
Sen kimsin de ben sana inat olsun diye yapacağım sevgili çatı katı komşum?
Ayşen. Bak bu basit bir şey değil. Tamam?
Ateş sen beni boş versene, git sevgilinle ilgilen.
Yasemin benim sevgilim falan değil.
Hı hı. Dün akşam gördüm ben göreceğimi. Kadehler tokuşturuluyordu, mumlar yakılmıştı. Aa, bir de utanmadan gülüyor musun? Ateş şimdi vallahi bağıracağım ben, çek git.
Ayşen. Bak sen henüz farkında değilsin ya da kendine itiraf edemiyorsun ama sen baya baya beni kıskanıyorsun. Ne bu böyle ya? Öğlen bir posta, akşam bir posta sevgili muhabbeti. Hayırdır Ayşen Hanım?
Ateş çek git. İzninle hazırlanacağım.
Hala hazırlanacağım diyor ya.
Aa, Ateş Efendi bu kez hesap sormaya gelmedi mi?
Abi vazgeç artık. Vazgeç. Bak Ateş öfkesi için bile buraya gelmekten vazgeçti. Yani sen de vazgeç. Koskoca Asaf Avcısın. Gencecik bir çocuğu dize getirip neyi kanıtlayacaksın?
O gencecik çocuk için ben elimden geleni yaptım. Büyüttüm, okuttum, adam ettim, adam. Karşılığında ne istedim? Avcı soyadına yakışır bir insan olmasını. Asaf Avcı'nın yüzünü yere değdirmemesini. O ne yaptı? Kendi hevesleri yüzünden benim emeklerimi yok saydı. Ne uğruna?
Hayatı. Kendi hayatı, sevdikleri, zevkleri için. Ya anlasana abi, o sen olmak istemiyor. O sadece Ateş Avcı olmak istiyor.
Öyleyse bedelini ödeyecek.
Vazgeçmeyeceksin değil mi?
Sen abinin ne zaman neden vazgeçtiğini gördün. İsteyip de elde edemediğim hiçbir şeyim oldu mu benim Gülriz?
Abi bırak artık. Şu insanların hayatına sahip olma hırsından vazgeç. Çünkü Ateş hiçbir zaman senin istediğin gibi biri olmayacak. Olmayacak.
Olacak. Olacak. Göreceksin. İnsanların zaafları vardır kardeşim. Ve o zaaflar insanları güçsüz kılar. Göreceksin. Deneye deneye bulacağım ateşin zaafını. Göreceksin.
Hiçbir şey yapamadık iyi mi? Ayşen kalksınlar gelsinler dedi böyle güzel güzel.
Sorma ya. Yani iptal etsinler de yarışa gideyim diye 40 takla attım aşağıda. Hayır para kazanalım derken bir de üstüne borçlandık iyi mi? Ama Ayşen için değer.
Ya gerçek aşksan?